Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayız. Bugün yeni skinlerimizle Yiğit'le beraberiz. Evet, Yiğit başladık.
Merhaba arkadaşlar, oyun başladı Berkay, hadi oyalanma.
Gel gel, şuradan yukarı çıkacağız Yiğit.
Tamam, bu sefer de ben seni takip edeceğim.
Evet. Şuradan kardeş şimdi şey ara. Şurada bir tane var. Anam vay, neden giremedim?
Bekle, çekil, almaya çalışayım. Boost atayım mı oraya?
Ha, girdim ben. Tahta kılıç.
Gel benimle, gel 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 gel. Vuracak bir şey var mı bana?
Ve vallahi sana yok birader. Aşağıya inelim mi hemen?
Aşağıya gittik zaten.
Şurada bir tane şey vardı, evet.
Burada chest var. Aa, ben bu map'i biliyorum. Tamam, şimdi hatırladım.
Çok güzel bir map. Evet arkadaşlar, bir de ben hani şeysiz oynuyordum. Ne texture pack'siz oynuyordum. Şimdi texture pack de yükledim.
Aynen, ben attım onu. Güzeldir inşallah, beğenirseniz. İsmet RG'nin pack'ini kullanıyoruz. Bir de arkadaşlar.
Yiğit, ben yukarıdaki eve doğru çıkıyorum.
Aa buldum. Bekle beni, bekle. Neredesin?
Yukarıdaki eve doğru çıkıyorum ben.
İki tane chest buldum burada lan.
Ha, arkamdasın sen benim. Onlar boş.
Neredesin? Beni bul.
Bir dakika dur.
Arkadaşlar skinlerimizi birbirimize benzetmeye çalıştık.
Bak bak, tam üste bak, üste bak. Arkaya, arkandan görüyor musun beni?
Skinlerimizi benzetmeye çalıştık birbirimize. İnşallah benzemiştir. Kanka bir F5 yaptı, seninkini de görsünler.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Yiğit etraf koru F5. İşte ben de böyleyim. Evet, çok yakışıklıyım. Normal dünyadaki gibi. Yiğit, buradaki evlerden ara birader. Bir şeyler çıkar belki. Ben uzun zamandır burayı oynamıyorum ya.
Crafting table var. Var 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 da var.
Bak. Oradaki sen misin?
Evet. Vurmadı ama oğlum beni biliyorsun zaten ya.
Bura boş. Ha, evet, çıkalım işte bu.
Arkadaşlar premium hesabımız olmayıncaya kadar biz bu skinlerle devam edeceğiz.
Arkadaşlar ben premium hesap pek kullanmayı düşünmüyorum. Neden diye sorarsanız.
Neden?
Yani adam, sen bana fake atıyor olabilir misin?
Ya kanka kanka. Gel.
Diamond kılıç mı?
Zırh var sana, zırh zırh. Gel abi gel abi gel abi.
Bir dakika dur. Ben de az buz bir şeyler çıkarttım kendime.
Abi ne az busu, bana bak. Şimdi diamond, aman diamond kılıç diyorum, demir kılıç yapacağım. Chest'te var ya, full zırh doluydu.
Evet, çok güzel bir bölüm burası. Ben çok seviyorum burayı.
Kanka yiyecek lazım. Bir yiyecek açısından eksiğim.
Bende iki tane şey var.
Arkadaşlar şimdilik bir server değiştirdik. Server'a bir girmedi Hunger Games'e. Herhalde bir sorun var. Hangi evdesin? Buldum seni.
Gördün mü beni?
İsmini gördüm.
Oh my god. Uf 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 uf.
Onlar işte bana da öyle bir chest çıktı kanka. Ben ekran paylaşımından görüyorum da seni.
O elmas çıktı. Evet. Yemek alayım ben. Evet kendime güzel bir şeyler şöyle bir yaka çekeyim. Yani. Kask var mı?
Kask bende de yok ama bana şey ayakkabılık veya verebilir misin fazladan?
Ayakkabılık.
Yemek lazım bana.
Gel atayım, bir tane şey var. Al. Kendim büftek yiyeyim.
Hani atmadın?
Atmadım mı? Aa, evet. Dur, iki tane ayırmışım. Al. Bir tanesi de bana. Hadi gidelim.
Ay.
Arkadaşlar lütfen bu videosunun çıkmasını istiyoruz. Öf.
Lütfen bu videosunu çıkmasın.
Ya lütfen çıksın ya, o kadar şeyim ki. Ya çok istekliyim bu şekilde. Ya evet, yukarı çıkalım mı?
He, nereye gitmeyi düşünüyorum yukarıdan?
Gel gel. Ya hayır hayır, yukarı çıkalım mı dedim, çıkalım yani, hadi gel. Şu eve baktım.
Aa, chest buldum. İki tane hem de.
Neredesin?
Boş ikisi de. Aa, bir tane daha ikili chest.
Ha ha ha.
<gasps> İki diamond kılıç. Sana sana.
Ne? Diamond mı?
Diamond kılıç var. Bekle.
At bana.
Bekle. Şu kaskı da alayım da.
Fazladan kask var mı sende?
Heh, al şunları. Şimdiki al. Bir.
Adam king.
Bu da bana. Bekle şurayı da atalım da burası zor bulunur. Burasına. Al sana kask var al. Ayakkabı.
Şu kaskı.
Sana da demir zırhım varmış. Evet arkadaş el çıkacak gibi gözüküyor.
Benim.
Kanka sen de şu çeviklik iksirini iç, hızlı koşarsın.
Evet lütfen. Yok yok, benim yemek var.
Yok yok çeviklik iksiri kanka iç onu. Çok hızlı koşarsın.
Adamlar gelince ekmek çıkarsa o zaman içerim.
Yok be oğlum şimdiden içeyim. Aa chest buldum.
Sen onlara bak.
Şurada.
Şu nehrin kenarında güzel bir şeyler vardır belki, su. Oo, inecik var. Aa, suyun altında chest mi? Evet.
Aa burada çok güzel chestler var. Suyun altında olan.
O boş.
Aa bir chest daha gördüm.
Suyun altında bir tane chest vardı, o boş.
Bir chest daha gördüm ben.
Yiğit, yakınımızda adamlar vardı.
Sen de mi onu gördün?
Vallahi bir tane çaktı şimşek.
Sana kanka benim verebileceğim neden bir şey?
Abi burada ne var lan? Burada bir şeyler var Allah korusun.
Aa suyun altında bir chest daha buldum. Bu boş değildir inşallah.
Kardeş bu ne böyle?
Ha sana yay vereyim dur bekle.
Birader bura ne bura? Neredesin sen?
Al.
Bura ne böyle?
Ay kanka tam bilmiyorum. Chest buldum ben. Bize texture pack'te ateşler şey hareket etmiyor kanka.
O chest boş.
Bir de yanınca böyle etrafını görememe sorunu yok. Ondan bunu seçtim.
Dur bakayım.
Sadece ekranda noktalar çıkıyor o kadar. Hani yanınca şey oluyor, kötü oluyor yani.
Evet biliyorum.
Kanka gördüğün ineği kes, et çıkar. Yemeksiz kalmayalım.
Survival Games aslında. Arkadaşlar biz hani bir tane arkadaşımın, yani tanıdığım bir arkadaşımın dedi ki bana hani bazı insanlar hani daha oyuna yeni başlayanlar şeyi bilmiyor dedi. Nasıl oynanır bilmiyor dedi. Eğer gerçekten öyle aranızda hani bilmek isteyen olursa bana söyleyin.
Ya aynen tekniklerini öğrenmek isteyen olursa
Yanıyorum Yiğit, yanıyorum, yanıyorum. Aman
teknikleri bilmek isteyen olursa öğretebiliriz arkadaşlar. Yani çok bilmişlik gibi de olmasın da.
ya çok bilmişlik gibi değil tabii ki de hani daha oyuna yeni başlayan arkadaşlar için dedik yani, yoksa hani çok bilmişlik diye bir amacımız yok.
Biz de tam bilmiyoruz her şeyi yani. Ama bildiğimiz kadarını her şeyini öğretiriz. Berkay gel.
Dur bir dakika, şu
Lan arkadan biri geldi. Ölüyorum, ölüyorum. Koru beni, koru beni. Öleceğim.
çak. Sen kimsin da lan? Sen kimsin oğlum? Ben seni yerim lan. Sen beni yaktın ha. Sen beni nasıl yakarsın? Gel lan buraya. Anasını. Şimdi sana bip ettiğim. Yiğit sen kaçtın mı birader?
Kanka kaçtım. Şimdi seni kurtarmaya geliyorum.
Gel bence de. Çap.
Sana yardım, sana yardım, sana yardım, sana yardım. Adam geldi, adam geldi. Yanıyorum, yanıyorum.
Çaktım adama bir tane. Çaktım bir tane daha.
Ben de ok çakacağım.
Çak, adam bana yaklaşmasın.
Bana da yaklaşmaması gerek. Yapıl lazım.
Vallahi ben çok acıktım. Çeviklik iksiri içmeyeceğim şimdi de.
Kanka acil. Adam orada, adam orada, adam orada. Adam orada tarlada geliyor.
Geliyor mu bana doğru?
Oklayacağım. Okladım. Okladım.
Neredesin sen? Ben seni görmüyorum ha.
Kanka tarlanın içinde kamufle olmaya çalışıyor.
Ben gördüm. Ben şimdi ona buradan bir adet ok gönderdim.
Kanka iki kalp benim ya.
Cüp.
İki kalp.
Gel gel şu hangara gidelim. Hangarda vardır bir şeyler. Sen arkaya bak, adama bak. Ben de hangardaki chest'e bak.
Ben F5'le bakıyorum.
Kask buldum kendime, iki tane şey.
Oha.
Aa, kek buldum.
Kek koy koy, bir yere koy, yemem gerek.
Ben ölüyorum ki. Ben yedim.
Kaç yemek?
Dur. Şimdi hemen sana da bir tane chest buluyorum. Yiğit sen bak da adama.
Kaç kalp?
Dur lan, ne vardı burada? Kase. Boş.
Kaç kalp?
Şuna bakayım.
Kaç kalbim var?
Ne? Benim var. Kalbim var diye açım.
Benim iki kalp var. İki kalp, iki kalp.
İki kalp mi? Dur. Dur. Şey var mı bende? Yok.
Aa, yemek buldum. Yes be.
Tamam, çabuk ye de sen. Bakıyorum ben de şöyle etrafa. Etrafta vardır belki. Chest var şurada. Dur chest.
Abi 10 saniye, beni koru, beni koru.
Ne 10 saniyesi?
Deathmatch başlıyor.
Oo, burada özel yer buldum. Dur, aşağı gitmem lazım.
Oyun başlayacak. Aa, başlamadı.
Oo, bura manyak bir yer.
Nereden girdin sen? Kanka beni de bul.
Dur. Hangarın oradan aşağı git bile.
Aman tanrım.
İndin mi aşağı?
İki tane. Oo.
Gapple. 4 tane elma. Tamamdır birader.
Kanka biz SVS Minecraft'ı bırakıp bu serverda mı oynasak ki?
Çok güzel bir server birader. Bakayım. Evet çocuğum.
Aa, ben de gizli yeri buldum, geliyorum.
Geliyor mu?
Ama bekle, bir o iç taraf var, düğmeli düğmeli. İlk önce oradan geleceğim. Kanka
Ha, aniden gelmedi önüme.
İzimizi kaybettirdik adamı. Adam hackmiş galiba, az önceki adam hack mi?
Ben sana bir tane elmam var.
Sana güç bir yay vereceğim. Bana golden apple bul.
Var bende bir tane gapple.
Tamam, ben şimdi aşağı geliyorum.
Geliyor mu? Neredesin sen?
Tepedeki chestleri aldım. Geliyor. Bana golden apple, golden apple.
Gördüm. Gördüm, dur seni.
İksir varsa ondan da ver.
İksir yok.
Rejenere iksir falan.
Dur bakayım.
Ver bana da.
Şunlar ne lan? Al. Al gapple. Bak herkes gapple atmaz arkadaşıma.
Anladık, tamam, iyisin. Gel bana. Gel bana.
Hadi gidelim.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Hani bakayım.
Güç bir yay.
Nereye attın lan yayı?
Ha? Aldın eline herhalde. Envanter. Aldın oğlum güç bir yay.
Evet, aldım.
Have fun.
O ne işe yarıyor?
Güç bir vuruyor, daha fazla vuruyor.
Hadi hadi çıkalım artık yukarı.
Kanka emiş emiş emiş.
Kardeş ben bugün titriyorum lan, öleceğim sanırım ben.
Kanka çok yalnız. Kanka bu hiç bir bana vurdu. Aa, oltayı da kendime vurdum. <laughs>
Lütfen Yiğit'ciğim.
Olta kanka olta.
Biliyorum biliyorum. Ha, lütfen. Kardeş ben bugün titriyorum lan nedense.
Ben baktım oraya gel. Mezar kanka orası.
Ne mezarı?
Mezar görmüyor musun?
Allah rahmet eylesin. Bir kulfa okuydun lan. Bir Fatiha okuydun lan. Adamı o kadar mezarına bastık lan. Çarpılacağız yemin ederim.
Chest, chest. Hızlı hızlı hareket, hızlı hareket, hızlı. Bekle. Alamadım. Bir şeyler vardır burada.
Lan üste çıktım bakıyorum da. Şurada bir tane...
Rejenere iksiri onu da buldum. Rejenere iksiri de buldum. Bastım.
Tam seni gördüm. Oradan yukarı çıkabiliyor musun Yiğit?
Çalışırım ben. Gel, çıkabiliyorum.
Tamam dur geliyorum o zaman.
Hadi rejenere kanka tamam.
Hayır hayır şu eve çıkabiliyor mu?
Allah tık sesi gelince ödüm koptu. Kanka oraya çıkamazsın. Ben baktım.
E yemeği neden almadın?
Yemek mi varmış?
Evet.
Kanka 4 3 tane zümrüt var. Bak bak bak. Bak. Zümrütleri attım bak oraya.
Ne yapacağız şimdi zümrütü biz?
Bir şey yapamayacağız. Oh be kanka. Kanka benim canım da oldu. Yemek lazım bana. Tek kalan şey.
Vallahi ben de bir tane şundan yiyeyim. 4, 3 tane ikisini de bundan mı yesem?
Lan biraz da bana ver.
Bitti ki. Söyleydin ya mal.
Güzel lan skinler. İyi bulmuşum.
İyi. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Benim önceki skinim tuhaftı lan. Ezos. Egzoz.
Ha egzoz.
Kanka bizim inek bulup yemek almamız gerekiyor.
Aa, şunun içinde şey var Yiğit.
Adam gördüm. Adam gördüm. Adam gördüm.
Nerede?
Gel benimle. Bir tane çeviklik iksiri at bana.
Çeviklik
İki mavi var ya, bir tanesini at bana.
Bir tanesini ben yedim. Neredesin sen?
Arkana arkana arkana. Kanka yemek lazım ya.
Aryak.
Şimdi adam vardı orada gel.
Aa, adam var adam var adam var. Geliyor geliyor geliyor.
Kesin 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 keseriz. Keseriz.
Sen kes ben atıyorum. Dur daha görmedim.
Ben gördüm kanka, ikimiz de kılıçla dalalım. O da diamond kılıçtı gel. Türk Sedat Yılmaz gel benimle.
Dur ben ona coşku veriyorum.
Kanka gel benimle.
Adamı coşkuluyorum.
Nerede? Aa, burada coşkulu.
Dalıyor.
Coşku! Ver coşkuyu haydi. Nerede lan bu? Coşkusuz.
Gidiyor, gidiyor.
Coşkusuz burada. Kaçıyor. Coşkusuza. Anam vay. Beni zehirledi lan. Ben kendimi zehirledim.
Kanka seni kurtarmaya çalışıyorum. Sana geliyor, kaç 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 kaç. Oh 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 oh. Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Adam adam.
Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum, ben de vuruyorum. Şş, var mı bana? Gapple maple bir şey var mı? Ölüyorum ben, ölüyorum.
Al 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 al.
Hani?
Ben de öleceğim.
Gapple maple yok mu oğlum?
Kanka al, bana ayakkabılık ver. Demir. Yapıl yok kanka, onu bas sen. Bana da bas. Bas, ikimize birden bas sağ tık. O rejenereyi ikimize birden bas hadi.
Dur.
Kanka bana ayakkabı ver.
Rejenere nerede lan?
Ayakkabı ver. Ayakkabı ver.
Dur basıyorum, hazır mısın?
Demir ayakkabı ver.
Attım.
Atmadın. Q'dan 9Q yap. 9Q.
9 Q.
9'a bas. Q. Ha.
Yo, atmışım ya.
Atmamış. Gel. Kime geldi? Sana geldi geri. Kanka at geri çekil.
Q. Al lan, attık. Alaman ya. Ne o kadar uğraşacaksın? Al. Al attım.
Oğlum sana geldi ya. At ileri doğru at. At sen, ben yapacağım. Oğlum bir şey atamadım ayakkabı.
Al.
Hah, geri git.
Adam arkadaşına bir ayakkabı için vururum lan.
Oğlum oltayla vuruyor. <gasps> Adam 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 alırız kanka. İstesek alırız.
Dost.
Ay, adamı yak, adamı yak.
Adamı yakayım mı neyle?
Kanka çakmağın yok mu?
Var.
Adam zehir atacak bize. Daha değil. Daha değil, daha değil, daha değil. Yak. Yak.
Beni öldürüyor şerefsiz. Çakarım lan ben buna. Amına koyduğum şeyi.
Aa, ben kazandım.
Aa, ben de öldüm.
Evet.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir Hunger Games videosu yaptık. Bitirdik. Yiğit ünlü kısmını yap.
Ne?
Ünlü kısmını yap da bitirelim.
Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay arkadaşlar.